on birinci maç. Paris Saint-Germain ve R C Lens arasındaki bu mücadele Lig birin dikkat çekici karşılaşmalarından biri olarak ön plana çıkıyor. Ev sahibi P S G, son haftalarda sergilediği baskılı oyun ve hızlı hücumlarla taraftarlarını heyecanlandırırken, Lens ise daha kontrollü ve temkinli bir anlayışla sahaya çıkıyor. Parc des Princes'in atmosferi, ev sahibi takım için ciddi bir avantaj yaratıyor. Taraftar desteği ve coşkulu tribünler P S G'nin moralini yükseltirken, Lens'in baskıyı kırmak ve kontrataklarla skoru dengelemek için yoğun çaba sarf etmesi gerekecek. Maçın ilk dakikalarında topa sahip olma oranları dengeli görünse de, P S G'nin kısa paslarla ve orta sahada kurduğu oyun, ilerleyen dakikalarda üstünlüğü getirebilir. Lens'in ise özellikle kanatları kullanarak ve hızlı geçişlerle savunma aralıklarını test etmesi sürpriz gol fırsatları doğurabilir. Orta saha mücadelesi maç boyunca kritik bir rol üstlenecek. Topa sahip olan takım oyunun temposunu belirleyecek. İlerleyen dakikalarda tempo artışı ve riskli paslar gol pozisyonlarının artmasını sağlayabilir. P S G'nin ev sahibi avantajı ve hücum gücü galibiyet için belirleyici faktör olurken, Lens'in disiplinli ve organize savunması maçın sürprizlere açık olmasını sağlayacak. İkinci yarıya geçildiğinde P S G'nin baskısı artarken Lens'in kontra atak denemeleri heyecanı yükseltecek. Maçın sonunda ev sahibi P S G'nin oyunu daha etkili ve üretken olacağı, Lens'in ise savunmadaki dirençli duruşuyla farkı azaltabileceği öngörülebilir. Seyirciler tempolu ve çekişmeli bir mücadele izleyecek, gol pozisyonları açısından keyifli bir maç izlenecek. Bu bağlamda P S G'nin ev sahibi avantajı ve güçlü hücum hattı galibiyeti getirecek gibi görünüyor. Ancak Lens'in dirençli oyunuyla farkın büyük olmaması muhtemel. Skor tahmini: Paris Saint-Germain iki sıfır R C Lens. on ikinci maç. Manchester City ve Manchester United arasındaki bu derbi, Premier Lig'in en çekişmeli karşılaşmalarından biri olarak dikkat çekiyor. Etihad Stadyumunda oynanacak mücadelede ev sahibi City, son haftalarda sahada sergilediği baskılı oyun ve topa hakimiyet ile öne çıkıyor. United ise deplasmanda daha kontrollü bir anlayışla, özellikle savunmada sağlam durarak kontra atak fırsatlarını değerlendirmeye çalışacak. Maçın ilk dakikalarında tempoyu dengelemek için her iki takım da orta sahada yoğun bir mücadeleye girecek. City'nin kısa paslarla oyunu yönlendirme çabası ve geniş alan kullanımı United'ın savunma hattını zorlayabilir. Öte yandan United, topa sahip olamadığı anlarda hızlı geçişlerle ve kanatları kullanarak sürpriz gol fırsatları yaratabilir. Ev sahibi takımın etkili hücum hattı ve iç saha avantajı maçın kaderini belirleyecek en önemli unsurlardan biri olarak öne çıkıyor. United'ın bazı kritik oyuncularının eksikliği savunmada zorluk yaşamasına sebep olabilir.
İlk yarıda kontrollü bir oyun beklenirken ikinci yarıda tempo artacak ve maç daha açık bir hal alacak. City'nin baskısı arttıkça United'ın kontra atak fırsatları değerlendirip değerlendiremeyeceği maçın sonucunu belirleyecek kritik anlardan olacak. Her iki takımın da hızlı oyuncuları oyunun temposunu yükseltecek ve seyirciler için heyecanı artıracak. Maç boyunca savunma ve hücum dengesi gol pozisyonlarını doğrudan etkileyecek. City'nin ev sahibi avantajı özellikle ilk yarıdaki tempoyu kontrol etme ve fırsatları değerlendirme konusunda üstünlük sağlayabilir. Deplasman ekibi United, disiplinli savunma ve hızlı geçişlerle oyunu dengelemeye çalışacak. Ancak sahadaki oyun akışı ve City'nin baskısı galibiyeti ev sahibine yakın kılıyor. Seyirciler tempolu ve çekişmeli bir derbi izleyecek ve gol pozisyonları açısından zengin bir maç olacak. Özellikle ikinci yarıda açılacak alanlar City'nin oyununu daha etkili kılacak ve maçı lehine çevirecek gibi görünüyor. Skor tahmini: Manchester City iki bir Manchester United. on üçüncü maç. Anoeta Stadyumunda oynanacak bu mücadele La Liga'nın önemli karşılaşmalarından biri olarak öne çıkıyor. Ev sahibi Real Sociedad son haftalarda sergilediği kontrollü oyun ve orta saha organizasyonu ile dikkat çekerken, deplasman ekibi Real Madrid ise hem hücum gücü hem de oyun disiplinini sahaya yansıtıyor. Maçın başlama düdüğüyle birlikte orta saha mücadelesi belirleyici olacak, topa sahip olan taraf oyunun temposunu ve yönünü belirleyecek. Real Sociedad özellikle kanat oyuncularını kullanarak hızlı geçişler deneyecek ve savunma aralıklarını test edecektir. Buna karşın Real Madrid top hakimiyetini elinde tutarak kısa paslarla oyunu yönlendirecek ve etkili şut fırsatları yaratmaya çalışacaktır. Maç boyunca her iki takım da risk alacak, ev sahibi hızlı kontrataklarla gol arayacak, deplasman ekibi ise baskı ile savunma hatlarını zorlayacaktır. İlk yarıda kontrollü bir oyun beklenirken ikinci yarıda tempo artacak ve saha daha açık hale gelecek. Real Madrid'in form durumu ve kadro derinliği deplasmanda üstünlük sağlaması açısından önemli bir faktördür. Öte yandan Real Sociedad'ın disiplinli ve organize defans yapısı gol yollarında sürprizler yaratabilir ve farkı sınırlayabilir. Maçın temposu özellikle kanat ve orta saha kombinasyonlarıyla yükselecek, gol pozisyonları artacak ve seyircilere keyifli anlar sunacaktır. İkinci yarıda Madrid'in baskısı yoğunlaşırken Sociedad'ın kontra atak denemeleri heyecanı artıracak. Ev sahibi ekip kendi sahasında baskıyı iyi organize ederse sürpriz bir sonuca ulaşabilir. Ancak oyunun genel akışı ve deplasman ekibinin güçlü hücum hattı galibiyeti Real Madrid'e yakın kılıyor. Bu nedenle maçın çekişmeli, gol pozisyonları açısından zengin ve keyifli geçmesi bekleniyor.
Skor tahmini: Real Madrid üç bir Real Sociedad. on dördüncü maç. Wanda Metropolitano'da oynanacak bu karşılaşma, La Liga'nın en heyecanlı mücadelelerinden biri olarak ön plana çıkıyor. Ev sahibi Atletico Madrid son haftalarda sergilediği disiplinli ve kontrollü oyunla dikkat çekerken, deplasman ekibi Villarreal ise daha hücum odaklı ve hızlı geçişlerle rakibini zorlamaya çalışacak. Maçın ilk dakikalarından itibaren orta saha mücadelesi belirleyici olacak. Topa sahip olan taraf oyunun temposunu ve yönünü kontrol edebilecek. Atletico'nun güçlü savunma hattı, özellikle ev sahibi avantajıyla birleştiğinde maçın kaderini belirleyebilir. Villarreal ise kanatları ve hızlı geçişleri kullanarak sürpriz gol fırsatları yaratmayı deneyecek. İlk yarıda kontrollü bir tempo ve topa sahip olma dengesi beklenirken, ikinci yarıda oyun açılacak ve gol pozisyonları artacak. Ev sahibi takımın disiplinli ve organize defans yapısı, rakibin gol yollarında zorlanmasına sebep olabilir. Öte yandan Villarreal'in sürpriz gollere açık bir oyun sergilemesi, maçın heyecanını yükseltecek. Atletico'nun orta sahada topa hakimiyeti ve hızlı pas trafiği, savunma aralıklarını test etme fırsatları yaratacak. Maç boyunca tempo ve ritim, her iki takımın risk alma stratejileri ile değişkenlik gösterecek. Deplasman ekibi Villarreal, maç boyunca organize kontrataklarla fark yaratmaya çalışacak, ancak ev sahibi Atletico'nun hem savunma hem de hücum dengesi galibiyet için belirleyici olacak. Maçın seyirciler için tempolu, çekişmeli ve gol pozisyonları açısından zengin geçmesi bekleniyor. Özellikle ikinci yarıda açılacak alanlar hem ev sahibi hem de deplasman ekibi için fırsatlar yaratacak. Genel oyun akışı ve saha içi dinamikler, Atletico Madrid'in ev sahibi avantajıyla öne çıkmasını sağlayacak ve maçı lehine çevirecek gibi görünüyor. Skor tahmini: Atletico Madrid iki bir Villarreal. on beşinci maç. Allianz Stadyumunda oynanacak bu karşılaşma, Serie A'nın en dikkat çekici mücadelelerinden biri olarak öne çıkıyor. Ev sahibi Juventus, son haftalarda sahada sergilediği disiplinli ve organize oyunla öne çıkarken, deplasman ekibi Inter ise hızlı geçişleri ve kontrollü oyun anlayışıyla sahada olacak. Maçın ilk dakikalarında orta saha mücadelesi belirleyici rol oynayacak. Topa sahip olan takım, oyunun temposunu ve yönünü kontrol edecek. Juventus'un ev sahibi avantajı ve savunma organizasyonu, maçın kaderini belirleyecek önemli bir unsur olarak dikkat çekiyor. Inter, hızlı kanat oyunları ve sürpriz geçişlerle gol fırsatları yaratmaya çalışacak. İlk yarıda kontrollü bir tempo beklenirken, ikinci yarıda saha daha açık hale gelecek ve gol pozisyonları artacak. Ev sahibi ekibin güçlü hücum hattı ve saha hakimiyeti maçı lehine çevirmede belirleyici olacak. Inter'in disiplinli savunması ve kontra atak stratejisi farkın açılmasını sınırlayabilir ve maçın heyecanını artırabilir.
Orta saha ve kanat kombinasyonları her iki takım için de kritik öneme sahip olacak. Topa sahip olan taraf oyun kontrolünü elinde tutacak ve fırsatlar yaratacak. Maç boyunca tempolu ve çekişmeli bir mücadele bekleniyor. Özellikle ikinci yarıda Juventus'un baskısı yoğunlaşırken Inter'in kontra atak denemeleri heyecanı yükseltecek. Genel oyun akışı ve saha içi dinamikler ev sahibi Juventus'un avantajını pekiştirecek ve galibiyet için belirleyici olacak. Maç, izleyiciler için hem tempolu hem de gol pozisyonları açısından zengin bir deneyim sunacak. Inter'in dirençli oyunu skor farkını sınırlayabilir ancak ev sahibi ekibin galibiyete yakın olduğu söylenebilir. Skor tahmini: Juventus iki Inter bir.